Evet, merhabalar ee, sevgili Müjgan teyzem. Çok kıymetli bacanağım Serdar Ankara, Ankaralıgil'in annesi Müjgan teyzeciğim. Müjgan teyzeciğim, One More e, bantlarıyla tanışmadan önce neydi, sonra ne oldu? Bir anlatır mısın bize, bilgi paylaşır mısın?
İyi günler efendim. Ben emekli öğretmen Müjgan Ankaralıgil. Yıllardır dizlerimde, boynumda ve belimde kireçlenmelerden dolayı fizik tedaviler, kaplıcalar gibi tedavi yöntemleriyle düzelmeye çalışıyordum. Bu son dönemlerde bastonsuz yürüyemez hale geldim. Üç ay önce gittiğim bir profesör bana bütün vücutta genel olarak kireçlenme, sırt kemiklerinde deformeler, dizlerde aşırı derecede susuz kalmış kireçlenme olduğunu söyledi. Eylül ayında e, fizik tedavi yapılacağını,